Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz TV videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 8 Mart Pazar gününün karşılaşmalarını inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Şimdi 5 tane maç seçtim ben. Bir de artı birim var. Onu videonun sonunda göstereceğim. Yani bir gece maçı. MLS'ten bir maç. Şimdi biz bu 5'ini halledelim. Ondan sonra ona da gelecek zaten. Yalnız başlamadan önce sizlerden bir beğeni istiyorum. Çok iyi gidiyor beğenileriniz de, yorumlarınız da gerçekten çok teşekkür ederim. Bir duyurum daha var arkadaşlar. Şimdi YouTube yorumlarında bana kupon soran arkadaşlar oluyor ama bu yasak aslında. YouTube yani ileride kanalımızın başı belaya girebilir. Ben o yüzden bir Instagram hesabı açtım. Kanalın ana sayfasında bulabilirsiniz Instagram hesabımızın linkini. Oradan takip edin, mesaj atın, istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Bütün mesajlara cevap vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Yani oynadığım kuponları falan muhtemelen oradan atarım. Çünkü buradan söyleyemiyorum. Burada sadece maçları analiz ediyoruz. Oran bile konuşmamız yasak çünkü biliyorsunuz. Dediğim gibi Instagram hesabımızı eklersiniz. Oradan sorularınızla her türlü dönüş yaparız. Oradan konuşuruz. Diyelim şimdi başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Sivasspor Galatasaray ligimizin kader maçlarından biri arkadaşlar. Biliyorsunuz Galatasaray'da Sivasspor'da şampiyonluğa oynuyor. Başakşehir Trabzon'da o şekilde, yani ligin zirvesini çok yakından ilgilendiren bir maç. Şimdi Sivasspor cephesiyle başlayalım. Sivasspor ne yapıyor? Sivasspor evinde arkadaşlar bu sezon hiç kaybetmeyen tek takım. 9 galibiyet 3 beraberlik almışlar. Galatasaray ise 8 maçtır kazanıyor. Çok formda bir Galatasaray var biliyorsunuz. Kadıköy'deki derbide bile kazandılar ve son 8 maçtır 24 gol attılar arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'ın son 10 maçının 8'inde en az 3 gol olmuş. Ve son 6 maçının 5'inde de Galatasaray en az 3 gol atmış. Yani Galatasaray zaten tek başına en az 3 gol atmış. Golcüleri formunda bir Galatasaray'dan söz edebiliriz bu durumda. Sivasspor ise Galatasaray'a karşı kendi evinde oynadığı 6 maçta, son 6 maçta en az 2 gol atmış arkadaşlar. Onu şuradan görebiliriz. Sivasspor Galatasaray'a karşı oynadığı son 6 maçta kendi evinde en az 2 gol atmış. Bu ne demek? Galatasaray da Sivasspor'a gol atıyor. Sivasspor da Galatasaray'a gol atmakta zorlanmayacaktır. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ve aralarında oynadıkları son 10 maçın 9'unda da her iki takım birbirine gol atmış arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Ben 11. aralarında oynadıkları 11. maçta da yine her iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. İşin açığı yani zorlanmadan bu seçeneğin geleceğini düşünüyorum. Zaten bunu sizler de düşünmüşsünüzdür. Hiç riske atmayalım, o yüzden her iki takım da birbirine gol atar diyelim bu maçta. Eksikler neler arkadaşlar? Şimdi eksikleri şöyle, siz şurayı okurken Sivas, Galatasaray'da başlayalım. Önemli bir eksik yok. Bir tek Luyindama'nın sakatlığı biliyorsunuz uzun zamandır devam ediyor ki zaten sezonu kapattı. Sivasspor cephesine de Erdoğan Yeşilyurt arkadaşlar sakat olacak. Onun dışında Ali sakat, yedek kaleci ama o çok sıkıntıya çıkarmayacaktır Sivas adına. Ne dedik bu maçta? Her iki takım da birbirine gol atacaktır arkadaşlar. İkinci maçımız Serie A'dan. Şimdi bu maçta şöyle bir durum var. Şu puan durumunu açayım. Bu bir şampiyonluk maçı. Yalnız koronavirüsünden dolayı İtalya'da maçlar ertelenip duruyor. Şimdi bu maçta ertelenebilir. Umarım ertelenmez çünkü bu maçın bence çok ideal bir tercihi var arkadaşlar. Çok mantıklı bir analizi var. Şöyle başlayalım. Görüyorsunuz zaten ikinci ve üçüncü Juventus ve Inter. Inter'in iki maçı eksik, Juventus'un bir maçı eksik. Yani bunlar şampiyonluğun en büyük adayları. Ki Lazio da bence şampiyonluğun çok büyük bir adayı. Bu maçta final maçı gibi bir maç. Şimdi Juventus cephesinde arkadaşlar, Juventus evinde, kendi evinde çok formda ve 33 maçtır evinde yenilmiyor arkadaşlar. Son 13 maçın, Juventus'un son 13 maçının 12'sinde de en az 3 gol olmuş ligde oynadı. Ve son 6 iç saha maçında en az 2 gol Juventus tek başına atmış. Inter'de formda diyebiliriz. Biliyorsunuz Milan'ı geriden gelip 2-0 geriden gelip 4-2 yendiler. UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor Inter. Lazio yenilgisi ligde biraz dengeleri şaşırttı. Deplasmanda büyük takımlara karşı Inter'in biraz zorlandığını söyleyebilirim ki bunu şuradan da anlayabiliriz. Inter arkadaşlar bu sahada, Juventus'un sahasında 9 maçtır Juventus'u yenemiyor. Şimdi Juventus da zaten 33 maçtır bu sahasında yenilmiyor. Yani kale gibi bir sahası var. O zaman bu maç için ne diyebiliriz arkadaşlar? Bu maç için en mantıklı tercih analizlerimizin sonucunda Juventus bu maçı kaybetmez diyeceğiz. Bakarsanız zaten gayet güzel bir getirisi olduğunu da görürüz. Yani Juventus'a verilen hani getiri diyorum, bedel diyorum ama anlıyorsunuzdur. Yani Juventus kaybetmezin gerçekten güzel bir getirisi var. Kaçırmayın derim. Ben Juventus'un bu maçı kesinlikle kaybedeceğini düşünmüyorum. Eksikler neler arkadaşlar? Eksikleri de şöyle şuradan bakalım, evet. Ben notlarıma bakıyorum bir taraftan da. Arkadaşlar Juventus'ta biliyorsunuz Merih sakat. Merih Demiral hani temsilcimiz gerçekten çok da formda olduğu bir dönem sakatlandı. Şanssız bir sakatlık. Ve Chiellini'nin durumu da şüpheli görünüyor, belirsiz. Inter cephesinde ise Victor Moses ve Sensi oynamayacak arkadaşlar. Ben Juventus'un bu maçta Inter'e kaybetmeyeceğini düşünüyorum şampiyonluk yolunda. Chelsea Everton. Şimdi Chelsea Everton'a başlamadan önce şöyle puan durumunu açayım. Hem Chelsea hem Everton'ı görelim. Şimdi arkadaşlar Chelsea benim 2-3 gol oynadı, 2-3 gol tercih ettiğim bir takım. Chelsea Manchester United maçında bunu söyledim. Chelsea Tottenham maçında bunu söyledim. Chelsea Bayern maçında bunu söyledim. Chelsea'nin şöyle bir durumu var arkadaşlar. Chelsea'nin kendi evinde oynadığı son 8 maçın 7'sinde ya 2 gol olmuş ya 3 gol olmuş. Yani 8 maçın 7'si kendi evinde oynadığı son 8 maçın 7'sinde. Ben bu maçta da yine Chelsea'nin Chelsea Everton maçında da maçta ya 2 gol ya da 3 gol olacağını düşünüyorum. Şimdi diğer bilgileri de vereyim size. Son söyleyeceğimi başta söyledim. Şimdi Chelsea arkadaşlar 15 maçın evin son 15 maçın 13'ünde ligde oynadığı son 15 maçın 13'ünde gol yemiş bir şekilde ve 8 maçın 6'sında en az 3 gol olmuş Chelsea cephesinde. Everton ise 6 maçtır gol yiyor. Yani iyi bir savunması var diyemeyiz. 6 maçtır gol yemiş. Ve son 10 deplasman maçının 8'inde de en az 3 gol olmuş. Şimdi burada da en az 3 golü bekleyebiliriz. Ama ben Chelsea'deki eksiklerin, özellikle Abraham yok, Kovacic yok, Jorginho cezalı olacak. Eksiklerin sebebiyle, Chelsea'deki eksiklerin sebebiyle çok fazla gol olur demek yerine maçta 2 ya da 3 gol olur demeyi hem getirisi açısından hem de mantıksal açıdan daha doğru buluyorum. Umarım değerlendirirsiniz bunu. Şöyle de bir bilgi var arkadaşlar. Aralarındaki maçları da açayım size. Chelsea Everton'a karşı bu sahada 26 maçtır kaybetmemiş. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ne dedik bu maça? Ya 2 gol olur ya da 3 gol olur diyoruz. Şimdi Avusturya'ya gidiyoruz. Önemli bir maç var Salzburg açısından. Çünkü Salzburg şu an puan durumunda görüyorsunuz 6 puan geriye düştü. UEFA Avrupa Ligi'nden elendiler. Morali kupada buldular. Lask'ı kupadan hafta içi biliyorsunuz elediler. Ama Salzburg'un artık ligde de kazanması lazım. Salzburg'a açılan oran da gayet güzel. Artık oran dedik. Ağzımızdan <laughs> kaçtı, yapacak bir şey yok. Gayet güzel arkadaşlar. Bu maçı kaçırmayalım. Şimdi Salzburg'un oynadığı son 10 maçın 9'unda en az 3 gol olmuş ve son 6 maçın 5'inde her iki takım da birbirine gol atmış. Salzburg Sturm Graz'a karşı 5 maçtır yenilmiyor arkadaşlar. Eksikleri ne Salzburg'un? Defanstan Christensen eksik, oynamayacak. Ama Sturm Graz'ın eksiği çok daha büyük bir eksiği var. Despodov arkadaşlar. Forvet'te takımın en golcü oyuncusu oynamayacak. Ben bu maçı Salzburg'un kazanacağını ve şampiyonluk yolunda yani şampiyonluk turuna, şampiyonluk grubuna geçmeden önce çok fazla dezavantajlı konuma düşmeyeceğini düşünüyorum. Salzburg bu maçı kazanır diyorum. Son maçımız, daha doğrusu artı birden önceki son maçımız Nordsjælland Brondby maçı. Şimdi iki takım da arkadaşlar yine bunlar da biliyorsunuz lig bittikten sonra şampiyonluk turu oynanıyor. Dördüncülük mücadelesi gibi bir mücadele verdiklerini söyleyebiliriz. Yani bu mücadele o kadar kıyasıya bir mücadele değil. O yüzden iki takım da aslında rahat futbol oynuyor. Şimdi Nordsjælland son 3 maçta 10 gol atmış. Formda bir hücum gücü olan genç, dinamik bir takım. Brondby ise arkadaşlar son 8 deplasman maçında da gol atmış. Yani deplasman demek Brondby açısından gol atamamak ya da zorlanmak, hücumda zorlanmak demek değil. Bir şekilde de son 8 deplasmanda da gol atıyorsa bu takım yine gol atacağını düşünebiliriz. Aralarında oynadıkları son 10 maçın 8'inde de her iki takımın birbirine gol attığını da düşünürsek arkadaşlar ben yine her iki takımın birbirine gol attığı zevkli ve gollü bir maç bekliyorum. Her iki takım da birbirine gol atar diyorum bu maçta.
Şimdi eksikler neler? Eksikler neler arkadaşlar? Nordsjælland cephesinde savunmadan Rasmussen eksik. Bu bizim için iyi bir haber. Savunmada eksik olsun, hiç problem yok. Orta sahadan Francis eksik. Bu da hücum gücünü çok azaltacak bir eksik değil Nordsjælland açısından. Asıl bence büyük eksik Brondby cephesinde. Savunmadan Frendrup oynamayacak ki bu oyuncu maç başına 3.1 top çalmayla takımının bu alanda en iyisi arkadaşlar. Yani önemli bir savunma oyuncusu oynamayacak deplasman takımında da. O yüzden iki takımın da birbirine gol atmasını bu durum kolaylaştıracaktır diyorum. Şimdi 5 maçımızı arkadaşlar bitirdik. Benim bir tane de şuradan açayım. Açabilirsem evet. Arkadaşlar Atlanta United Cincinnati Amerika MLS Ligi'nden biliyorsunuz yeni başladı. Daha ilk haftalar oynandı. Şöyle iki takımı da görün. Ben bu ligi arkadaşlar yakından takip ediyorum. Çok da severim. Yalnız lig yeni başladığı için hani çok fazla videolar almaya çalışmadım. Şimdi bazı arkadaşlar gece maçları soruyor bana. Şimdi bu maç arkadaşlar cumartesiyi pazara bağlayan gece oynayacak. Yani diğer bütün verdiğim maçlardan daha önce oynayacak bu maç. Yani bu gece cumartesiyi pazara bağlayan gece saat 3'te oynanacak. Dileyen, isteyen, bu ligi takip eden, bu lige ilgi duyan arkadaşlar bu maçı takip etsinler. Ben bu maçta bol gol bekliyorum. En az 3 gol olacağını düşünüyorum, onu söyleyeyim. İlk haftada neler olmuştu onları hatırlayalım. <clears throat> Atlanta United arkadaşlar 2-1 kazandı deplasmanda. Ki bu maçın yanlış hatırlamıyorsam ilk yarısı. Evet, ilk yarısı 2-1 bitti, maç öyle bitti. Yani daha da gollü olması bekleniyordu maçın bence. Deplasman takımı Cincinnati ise yine deplasmandaydı ve New York Red Bull takımına 3-2 yenildiler arkadaşlar. Dediğim gibi zevkli, güzel bir maç bekliyorum. Amerika ile ilgili asıl analizler, asıl tahminlerim 2-3 hafta sonra gelecek arkadaşlar. Lig biraz otursun, takımlar bir kendine gelsin, neymiş ne değilmiş bir göreyim. Ondan sonra tekrar Amerika'ya başlayacağım. Çok da severim, çok da takip ederim. Bana çok da kazandırmıştır işin açığı. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekilde. 5 buradan, bir de Atlanta United maçı 5+1 maçımızı verdik. Umarım istediğimiz gibi, dilediğimiz gibi olur. Her şey şanslı yanımızda olur. Videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.